Primlerin %50'si dahi kesilmeyecek. Ama ne oldu? Marfidis dedi ki 12 olsun. Ya niçin Marfidis dedi 52? Çünkü adamın ekmeğe niyeti yok. Ekmeden prim almak istiyor. Niçin onlar 12 dediler? Çünkü Yunanistan'da bir sürü tütün vardı. Onlar ekmeden alıp zaten tütünü bırakmak istiyorlardı. Şimdi ama bunu PASOK söyledi diye, Marfidis PASOK demekti. Ne oldu? Herkes inandı. Daha sonra bunu Nea Demokratiya söyledi diye inananlar oldu. Şimdi de bunu Syriza söyledi diye inananlar oldu. Yani bu film hep aynı. Aktörler değişiyor sadece. Senaryo hep aynı. Hiçbir şey değişmiyor. O yüzden sana tekrar söylüyorum tütüncülere. Hiçbir şey değişmeyecek sevgili soydaşlar. Yani eğer Mustafa Ayhan kimse bunlar neyse bu konulara ilgi duymuyorlar. Bu konularla ilgilenmiyorlar. Azınlıkta bir şey değişmesini ekonomik olarak beklemeyin. Yunanistan kurtulur mu? 10 sene, 5 sene, 6 inşallah. Amin. Ama ne olacak o zamana kadar? Yani herkesin bankasına gidip de 150'şer euro prim mi koyacaklar? Hadi bakalım Avrupa diyecek size primleri tekrar vereyim mi diyecek? Hayır. Avrupa Birliği'nde 5 seneliğine program yayınlandı 2 ay önce. Başka şeyler yapmak lazım. Başka şeyler yapmak lazım. Bu başka şeyleri yapabilmek için dedik ki son. Madem Yunanistan'da Potami Partisi şu anda koalisyona gidiyor. Tıpkı Demokratik Sol'un gittiği gibi. 2 sene önce aynı. Ve Stavros Theodorakis hükümette olacak. Fırsat 1. Madem burada PASOK Partisi aday değil dedik. Fırsat 2. Madem 3 sandalyeye 4 tane rakip yok. Fırsat 4. Fırsat bunlar şimdi. Fırsat. Aday olmaya karar verdik. Çünkü bir tek size güveniyoruz ve diyoruz bizi gene 2007'de olduğu gibi çok fazla oy verip de hani PASOK'a çok oy verdiniz de Petalotti 6000 oyla çıktı mı? Çıkmadı mı? Ah be dediniz o zaman 10.000 eve çıkacağız Hacı Osman. Ah anasını satayım. Fazla verdik oraya. Keşke İlkan'a verseydik 60 oy çıkacaktı. Yapma şimdi. Bak bunu öğrendik. Tecrübemiz var. Yani iki defa Ayhan çıkmıyor, iki defa Mustafa çıkmıyor. Oraya bir bardağı su koyuyorsun. İçeceksin, susamışsın. Doldur, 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 doldur. Ne oluyor? Başı yakma. Akıyor bardaktan su. Ya fazla doldurma şimdi, bardağı akacak. İçeceğin bir bardak su. Karnını doyurmak için iki bardak koy o zaman. Ama hepsini bir yere doldursan şakır şakır sular akıyor, yerlere gidiyor. İçebilir misin yer akan suyu? Ziyan oluyor. O zaman biz sizin desteğinizi tam istiyoruz. Sirkeli köyü ne köyü? Tütün köyü.
Sirkeli köyü ne? Türk köyü. Sirkeli bizim insanlarımız. Ve bunları bilen insanlar. Herkes herkesi tanıyor. Mustafa'yı da biliyorsunuz, Aykan'ı da biliyorsunuz, İlkan'ı da biliyorsunuz. Ve şu anda size söylediklerimin de doğru olup olmadığını da biliyorsunuz. Parti durumuna da biliyorum, içinde bir korku var. Birkaç defa ters gitti bazı şeyler. Ama yılma sevgili soydaşım. Yılma. Bizim kime zararımız dokundu? Sonra da Ahmet Hacı Osman çıktı. Gene çıkar Ahmet, Mustafa, Aykan. So what? Ne olacak yani? Ama bir İlkan da çıksın yanında. Fayda yapacağıma sana inanıyorum. Ama Cenab-ı Allah bunu siz de isterseniz olur. Olmazsa ben avukatım. Yazıhaneme döneceğim, gene çalışacağım. Soydaşlarıma hizmet edeceğim. Ama kalbimde bu ateş, bu yapmak istediğim için devam ediyor. Ama bu ilk olsun diyoruz ve hatta son olsun diyoruz artık. Yani bu ya ilk olacak, başlayacağız bu mücadeleye. 3 sene, 4 sene bu hedeflerimi tamamlayacağım, size vereceğim. Veyahut da diyoruz artık son olsun. Ben herhalde kendimi anlatamıyorum. Kendimi sadece sadece mesleğe adamak istiyorum. Hani zaten oradayım ama herhalde dilim dönmüyor diyeceğim. Yani tabii şimdi her şey kısmetle oluyor. Bizim inancımız da var sonra, ha? Değil mi? Benim inancım var. Hepimizin inancı var. Biz hayır olan şeye inanırız. Ama çalışmayı da bırakmam. Gayret, çünkü neden? Çalışmam lazım. Çalışacağım. Ondan sonra işi havale edeceğim Allah. Ama çalışacağım. Anlatacağım doğruyu. Ve vicdanımla da yüreğimle de rahatım. Kimseyi aldatmadım. Kesinlikle yalan söylemedim. Çok şükür Allah'ıma. Ve bunların olacağını da size anlatıyorum. Yunanistan'da örneği var bunun soydaş. Görüyorsun, anlattım şeftalicileri. Herkes böyle satıyor bu malcağızını. Niye benim azınlığımda kendi malcağızını böyle satmasın? Niçin benim azınlığımda hiç ihtiyacı olmayan 5 tane tüccara paracını kaptırsın? Sen çalışıyorsun, o oturduğu yerde bir ayda kazanıyor. Ya o da kaçsın demiyorum Yunanistan'dan. O da gelsin bana adam gibi fiyat versin. Benim kooperatifim de satacak, toplayacak. Senden gelecek mesela 10 bin kilo tütün alacak. Seki azınlıktan 5 bin alacak. Misiryan alacak 7 bin, 6 milyon kilo var. Hepsi Philip Morris'in karşısına gittiği zaman iyi fiyat ver bana. 4'ten alıp da 12'ye satma bir Allah'ın kulu. 4'e alıyor, 11'e satıyor. E ver bana 6, 7, 8 euro. Ben de 8'e vereyim. Anlıyor musun? Yani rekabet olmazsa fiyatların artması mümkün değil. Biz tüccar düşmanı değiliz. Ama tüccara fiyat düşmanıyız. Yani tüccarın düşmanı değilim ben. Ben ticareti seven bir insanım. Ben esnafım. Esnaf, aileden geliyorum ve kendim esnafım. Ticarete, ekonomiye inanan bir insanım. İşim, gücüm benim ekonomi, kanun. Ben bu işlerle meşgul oldum. Bu yaşa geldim, 45 yaşıma geldim. O da olsun ama şimdi satabileceğim başka bir yer olmadığı zaman ne yapıyorum? Mecburum ona verme. Ona vermezsem ancak o benim tütünümü sigara fabrikasına satabiliyor. Alternatifim yok. Ha, Türklerden bir tane Misiryan niye çıkmadı bugüne kadar? Son bunu söylüyorum. Niye çıkmadı?
Değil mi? Hani Oma'da yok ama bir Misiryan çıkamadı mı ya Türklerden? Bir Seke çıkamadı mı? Bir Petris çıkamadı mı? Ne yazık ki çıkamadı soydaş. Çıkamadı. Çıkmadı, çıkarmadılar, çıkamadı. Çünkü bizi birbirimize düşürdüler. Çünkü bizi birbirimizi ekonomik olarak alnımızı, aklımızı boyadılar. Bizi büyülediler hatta. Neyle büyülediler? Te bu particilikten büyülediler ve bu konularla büyüdüler. O yüzden hepinizden Allah razı olsun. Sizi üşüttüm. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sizin desteğinizi tekrar istiyorum sevgili soydaş. Tekrar eline, yüreğine koyacaksın ve Sirkeli halkı olarak bize destek verirsen Allah razı olsun. Biz de bu görevi alırsak devam edeceğiz. Ve bu şekilde mücadele etmeye, sana hizmet etmeye devam edeceğim. Bu anlattığım iki şeycazı yapacağım. Ne Enfiye için sana söz verebilirim. Enfiye için gitsin Çipras'tan Stavros Yabarak Potami'nin başkanı, onlar mücadele etsin. Alman'ı kandırabilirlerse yuppi. Aferin diyeceğiz biz de. Bak kandırsınlar. Ama onlar 500 eurodan 100 euroya düşürürlerse Enfiya'yı, senin gelirin iki katına çıkarsa zaten senin problemin olmayacak. Benim uğraşacağım bu iki şey var. Gece gündüz bunlarla uğraşacağım ve bu senenin sonuna kadar, 2015'in sonuna kadar bu izni muhakkak Allah'ın izniyle alacağız. Muhakkak. Oğlum çok teşekkür ederim hepinize. Rica ederim. Birbirimizi tanıyoruz. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Oylarımızı yollayacağız, dağıttıracağız. Her tarafa anlatırım.
Yani hoş geldin arkadaş.